Sahte diplomaymış. Sözleri sahte olanların, millete sundukları hayalin sahte olduğu, planlarının sahte olduğu, siyasetlerinin sahtekarlık olduğu bir anlayışın diplomaları da sahte olur, yaptıkları da sahte olur. Hiç yani hiç ben şaşırmadım. Sanki şaşırmış gibi durmadan haber üretiyorlar, durmadan ortaya bir şeyler koyuyorlar. Ya her şeyin sahte olduğu bir yirmi beş yıl yaşıyoruz ya. Daha öncesi de var. Birbirine benzeyen iktidarlar var. Bunları düzeltmek yerine, bu sistemi değiştirmek yerine sadece iktidarı değiştirerek meseleyi çözeceklerini sananlar yanılgı içerisindedirler. İktidar değiştirmekle Türkiye meselesini halledemez. Sistem değiştirerek, anlayış değiştirerek, davranış değiştirerek siz memleketi, milleti düzlüğe çıkarabilirsiniz. İşte bunun temel buradaki öncüsü Milli Yol Partisi'dir. Biz sistemi değiştirerek bu kepazelikleri, bu soysuzlukları sona erdireceğiz. Alıyorlar diploma. Parayla diploma, parayla üniversite, parayla profesör, para. Adam altı ayda doktorluktan profesörlüğe yukarı doğru çıkıyor. Niye? Çünkü bulunduğu makam, şimdi söyleyeceğim, geçmişte beraberliğim oldu, ayıp olacak şimdi. Söyleyeceğim de yine de orada bir söylemeyeyim, ayıp olur. Kişisel olarak söylemeyeyim. Adam doktor bile değildi, şimdi profesör olmuş. Biz on üç tane kitap yazdık, biz doktor değiliz Allah'a şükür. Düz adamız.